Anahtar saksının altında.
Hayırlı sabahlar akademisyen hanım.
Saat daha sabahın yedisi kuzen. Hiçbir şey demeden çekip gitmişsin. Aynı evde yaşıyoruz, hatırlatayım.
Hey, okula giderken bir uğrayıp dükkanı açayım dedim canım. Aa siz de yani.
E daha personel gelmemiş Yağmurcuğum. Halleder onlar değil mi? Bırak uğraşma.
Tamam kızım, senin bir işin yok. Sen tatlıları çıkar dolaptan. Eray da kabasını halleder değil mi Eray?
Hallederim ben.
Kızım bir dur artık birazcık. Bırak şunu.
Tamam teyzeciğim.
Niye paralıyorsun sen kendini bu kadar? Senin tezin var, okulun var. Okula gitmeden buraya geliyorsun, buradan okula gidiyorsun, okuldan tekrar buraya geliyorsun, oradan eve gidiyorsun.
Ben memnunum hayatımdan.
Üç yıldır ne pazar, ne bayram, hiçbir şey bilmiyorsun, durdurak bilmiyorsun. Yazık değil mi sana? Ya bir dur artık ya. Ya biliyorum insanın eli kolu dolu olunca düşünmeye de vakti olmuyor. Haklısın. Ama ben de seni böyle görmeye dayanamıyorum artık.
Duramam teyze. Tamam. Duramam.
Kızım, Yağmur. Biliyorum bak, çok zor. Biliyorum yavrum.
Evet teyze sarılma. Çünkü sarılırsan ağlamaya başlarım, tamam mı lütfen? Bak ben boş kaldıkça düşünmeye başlıyorum. Düşünmeye başladıkça da deliriyorum. O yüzden anla beni tamam mı teyze? Lütfen. Tamam.
Ee, ben bir Altay'ın okuluna uğrayacağım. Teyze, eğer bir şey lazım olursa ararsın beni, tamam mı? Bay bay. Pardon, geçebilir miyim?
Kusura bakmayın bayan, şu adresi soracaktım.
Ee, Mercan restoran şu yan taraf. Bu değil, bir sonraki. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.